Kim etmiş bunu? Sultanım, Mahmut Paşa'nın çadırında bulmuşlar. Karamanoğlu hançeri. Sen ne dersin?
Karargâhta bir hain mi var dersin?
Her şey açığa çıkmadan Vlad bu işi halletmeli.
İnsan böyle zamanlarda bir umuda tutunmak istiyor Vlad.
Bazen ecel değil, umut öldürür.
Senin içinde fitne kazanı kaynar.
Biz kazanı deviririz. Zağanos'un ismini ver, kurtar kellemi.
Osmanlı'ya unutmayacakları bir ders vermek için buradayım.
İçeride zırhı yoktu. Yakalandın Vlad Tepeş.
İçeride bir zırhı olup olmadığını nereden bilirsin? Hesap vakti Vlad Dracula. Sen hain bir katilsin.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü T R T bir'de.